Çürüme, kokuşma, yok oluş, yıkılış toplumdan başlar. Bireylerden başlar. Şimdi İstanbul fethedildiğinde, doğru yanlış bilmiyorum da, Fetihler Sultanı Mehmet diye bir dizi var. T R T'nin yeni yaptığı iki bin yirmi dört yapımı. Çok güzel bir dizi. Gerçeğe uygun olduğu için e, seyretmenizi öneririm. Yani Türk tarihinin belli bir yönüne de gerçekçi bir bakış açısıyla yüzde doksan doğru bakıyor. Şimdi Konstantin tabii son imparator, Roma'nın son imparatoru. Bizans dönemindeki son imparatoru. Fetihten sonra ne oldu bilinmiyor diye biliyordum ben tarihte. Ama filmde o yakalanıyor falan, tamam mı? Şimdi İstanbul'un hani o tarihi yarımadanın sokaklarının birinde yakalanıyor. Ee, iki tane Yeniçeri yakalıyor. Kim olduğunu bilmiyorlar. Şimdi Konstantin diyor ki, normal tarihte hani ne olduğu bilinmiyor olarak geçiyor da filmde öyle. Beni bırakın diyor, size her şeyi veririm diyor. Bütün malım mülkümü, ne siz beni gördünüz ne ben sizi diyor. Yeniçeri nedir? Yani çeri. Hani öyle belli bir mal varlığı, evi, arabası olan, atı olan falan bir şey değil yani. Devletin baktığı, devlet adına çalışan, belli inanç motifleriyle dolmuş e, asker. Kabul etmiyorlar. Ya. Şimdi tabii sen rüşvet alma alırsan, rüşvet almaya başlarsan o Konstantin orada salarlar yani. Sonuç olarak yani çürüme toplumdan başlar, bireylerden. Ahlaksızlık, devletleri yıkan <coughs> ahlaksızlıktır. Ahlaksızlıkla yıkılır devletler. Rüşvettir, çalmadır, çırpmadır. O yüzden devletin ilerlemesi ve düzelmesi de toplumdaki bireylerin fert fert iyileşmesinden geçer, eğitilmesinden geçer. Bu tabii ilk başta zor görülebilir ama bu olan bir şey. Toplumun eğitilmesi. Baktığınızda gelişmiş ülkelerde kuralların iyi işlediğini, adaletin iyi işlediğini, ahlaksızlığın az olduğunu görürsünüz. Olmayan yer yok dünyada. Ahir zamanda yaşıyoruz ama işte öyle. Ahlaksızlığın da çeşitleri var. Her şey belden aşağı değil. Yani sonuçta böyle. Bireylerin tek tek yetiştirilmesi doğru hedef. Hedef doğru. Yapılacak iş bu. Üşenmemek lazım.